Sevgili çocuklar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpma işleminde sayıların yer değiştirmesi sonucu sonucun değişip değişmediğini göreceğiz. Buradaki örneğimize bakalım. on üç ile ikiyi çarpıyoruz. Sonra beşi çarpacağız. Tabii parantez içi işlem önceliğidir. Burada da aynı sayılarımız var. Bakın on üç, iki, beş, beş, iki, on üç, yani sayılar yer değiştirdi. Sonucun değişip değişmediğine bakalım. on üç ile ikiyi çarparsak yirmi altı olur. Çarpı beş. altı kere beş otuz, elde var üç. iki kere beş on, üç de elde on üç. Sonucumuz yüz otuz oldu. Sayıların yerini değiştirip tekrar çarpım yapalım. iki kere beş on çarpı on üç. Bir sayıyı on ile çarpmak demek yanına bir sıfır atmak demek. Bu da yüz otuz oldu. Gördüğünüz gibi çarpma işleminde sayıların yer değiştirmesi sonucu değiştirmez. Değil mi? Sayıların yer değiştirmesi sonucu değiştirmedi. Buradaki örneklerimizi yapalım. sekiz, on iki, üç, sekiz, on iki, üç sayıların sadece burada yerleri değişti. Önce ilk işlemimizi yapalım. Parantez için çarpıyoruz. on iki ile sekizi çarparsak iki kere sekiz on altı, elde var bir. bir kere sekiz sekiz, bir de elde dokuz. Parantez içi doksan altı çarpı üç. altı kere üç on sekiz, elde var bir. dokuz kere üç yirmi yedi, bir de elde yirmi sekiz. Sonucumuz iki yüz seksen sekiz. Sayıların yerlerini değiştirdik. Tekrar çarpalım. on iki ile üçü çarparsak otuz altı. Bir de sekizimiz var. Bunları çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört. dört de eldeydi. yirmi sekiz. Gördüğünüz gibi sonucumuz yine aynı çıktı. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin hangisinin sonucu farklıdır? Bunu bulalım. Bakalım sayılarımıza. altı, on iki, yirmi beş, on iki, yirmi beş, sekiz. Burada sekiz ile altı burada farklı sayılar. Değil mi? Burada da yirmi beş, on iki, altı. yirmi beş, on iki, altı. Bakın ilk çarpımla buradaki çarpımdaki sayılar aynı. O zaman buradaki ikinci işlemin sonucu farklı çıkar. Çünkü sayılarımız farklı. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonucu birbirlerine eşit olduğuna göre kutu yerine hangi sayı gelmelidir? Bakalım. otuz iki, on sekiz, altı. otuz iki var. altı var. O zaman kutu yerine ne gelmesi gerekir? Evet, kutu yerine Burada işaretledik. on sekiz sayısı gelmesi gerekir. Diğer sorumuza geçtik. altı katlı bir apartmanın her katında dört daire, her dairede de sekiz pencere vardır. Bu apartmanda toplam kaç pencere vardır? altı katlıymış. altı katında dört daire, yani yirmi dört daire. yirmi dört dairenin her dairesinde de sekiz pencere varmış. Bunu istediğimiz gibi gruplandırarak çarpabiliriz. altı kere dört yirmi dört çarpı sekiz dersek dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. iki kere sekiz on altı, üç de elde on dokuz, yüz doksan iki pencere bulunur. Buradaki örneklerimize bakalım ve bilinmeyen sayıların yerlerine yazalım. on iki çarpı yedi çarpı dokuz. on ikimiz burada var. yedi var. Olmayan sayı hangisi? dokuz. Yani üçgenimiz kaç olacak? dokuz olacak. Diğer örneğimizde burada on bir var. beş var. Yıldızımız o zaman kaç olmalı? on dört olmalı. Diğer örneğimizde de yirmi dört var. altı var. O zaman kutu yerine yine on dört sayısı gelmeli. Diğer işlemimizde elli dört, yirmi üç ve ters üçgen var. elli dört var. yirmi üçümüz var. Ters üçgen yerine o zaman on altı sayısı gelecek. Ve son işlemimiz. Burada yirmi altı var. Bakıyoruz burada yirmi altı yok. Diğer sayıları kontrol edelim. on yedimiz var. yedi var. O halde yuvarlak yerine yirmi altı sayısı gelirse eşitlik sağlanmış olur. Burada bu dersimizde çarpma işleminde sayıların yer değiştirmesinin sonucu değiştirmediğini gördük. Kanalıma abone değilseniz abone olup diğer videolarımı da takip edebilirsiniz. Oynatma listelerinden tüm sınıflarla ilgili videolarıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.